Üç başlık altında. Bunlardan birer örnek verip sözlerime son vermek istiyorum. Eğitimde bu sene otuz dokuz, önceki seneler altmış üçe kadar çıktık. Öğrencilerimize burs veriyoruz. Bu seneki burs miktarımız iki bin lira. Her senede değişiyor. Eğitimi çok ciddiye alıyoruz. Geçtiğimiz yıllarda dünyanın da başının belası olan Covid on dokuzda bile Gelemiç Köyü Derneği olarak boş geçirmedik. Ne yaptık? Yedi tane bilgisayar, bir yazıcı, bir matematik öğretmeni, bir fen öğretmeni, bunlar tamamı Gelemişli olmak üzere. Ee, öğrencilerimizi boş bırakmadık. Onları e, bu şekilde eğitime teşvik ettik. A dört, sekiz bin A dört kağıdı e, kayıtlarımız da var. on dört bin o dönemde maske var. Toplamda e, otuz yedi otuz sekiz bin lira o günün şartlarında derneğimiz öğrencilerimiz için böyle bir çalışma içine girdi. Bunun ötesinde yardımlaşma dedik. Yardımlaşmada ne yapıyoruz? Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer'de oturan Gelemiş'le bir bağlantısı var ise dokuz ailemiz var. Bunlara da dernek olarak, düzenli olarak yardımda ihtiyaçları neyse o yönde yardım etme. Fazla geniş ama e, onu kısa geçeyim. Bugünkü yaptığımız dedemizden, amcamızdan, halamızdan, teyzemizden, ninemizden gördüğümüzü devam ettiriyoruz. Sözlerime son verirken hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık diyorum. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanlarım, Bursa Büyükşehir Tarım A Ş Başkanım, hepiniz emniyet amirlerim, muhtarlarım, e, bu katılımı gerektiğini düşünüyorum. E, hepiniz hoş geldiniz, teşekkür ederim.
Sayın Vekilim, Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerin güzide temsilcileri, civar köylerden gelen komşularımız, değerli köylülerim, ablalarım, geleneksel olarak düzenlediğimiz köy hayrımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İnşallah bu güzide adetlerimizi nesilden nesile aktarmaya devam ederiz, yaşatmaya devam ederiz diyorum. Sözü Ramazan kardeşimize bırakıyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi de Keles Belediye Başkanı Sayın Ali Doğru'yu konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Oraya yakışmadığını söylemişlerdi. Biz de yine orayı çalıştık. Orayı da tamamladık çok şükür. Hayırlı olsun diyorum. Aynı şekilde sürekli Kaymakam Bey'le birlikte de inşallah kaymakamımız da yeni geldi. Genç, dinamik bir kaymakamımız. Kendisiyle birlikte inşallah güzel hizmetlere imza atacağımıza inanıyorum ben. Geçtiğimiz günlerde burada bir ilkokulumuz var Sayın Vekilim. on iki öğrenci var bildiğim kadarıyla. Öğretmenimiz burada mı bilmiyorum. Oranın da yine önceki dönem kaymakamımızın desteğiyle, Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı'nın desteğiyle tüm öğrencilerimizi bilgisayara kavuşturduk. Vali Bey'imiz gelmişti buraya. Vali Bey geldiğinde de bir talimat verdi. Yan taraftaki hemen okulun binasında bir iyileştirme yapalım demişti. Onu da tamamladık, köyümüze kazandırmış olduk. Biraz önce muhtarımız, dernek başkanımız ve kooperatif başkanımız çok güzel, çok önemli, çok kıymetli konuların altını çizdiler. Eğitime verdikleri destek çok çok kıymetli. Bunu zaten anlatmaya gerek yok. Burada bu cemiyette bulunan herkes bunun bilincinde. Biz de elimizden geldiğince hem muhtarımızla, hem dernek başkanımızla, hem kooperatif başkanımızla istişareli bir şekilde Gelemiç köyümüze elimizin erdiğince, gücümüzün yettiğince Gelemiç köyümüzün hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz ay Yayla'daydık, Pelitören'deydik, Maymuncuk'taydık. Kıymetli büyüklerimizle, hemşehrilerimizle bir araya gelmeye çalıştık. Gün yettiğince kendilerine misafir olmaya çalıştık. Misafirperverlikleri için de çok teşekkür ediyorum. Çok güzel karşıladılar. Bugün de her programda olduğu gibi bu programda da Gelemiç insanımızın güzelliğini bir kere daha görmüş olduk. Ben buradan bir hususun daha altını çizmek istiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl ilkini düzenledik. Ulusal düzeyde bir fotoğraf yarışması düzenledik. Fotoğrafların çoğu da bu güzel köyümüzden geldi. Tabii tarihi evleriyle meşhur Gelemiç Köyü. Biz önümüzdeki dönem inşallah iki bin yirmi altıda burada meclis üyelerimiz de var. Köyümüzdeki tarihi dokunun korunmasına yönelik bir çalışma başlatmış olacağız ki köyden de böyle bir talep gelmiş oldu. Ben bu programın düzenlenmesinde emeği geçen başta muhtarımıza, dernek başkanımıza, kooperatif başkanımıza ve kıymetli büyüklerimize çok çok teşekkür ediyorum. Tabii buradan benim üzerimde olduğu gibi tüm dağ yöresinden yetişmiş insanların da üzerinde emeği olduğunu düşündüğüm Profesör Doktor Ali Kaya hocamıza da Rabbimden şifalar diliyorum. İnşallah en kısa zamanda sağlığına kavuşur diyorum. Kendisini buradan selamlamış oluyorum. Tekrar hepinize saygılar sunuyor. Hayır cemiyetinizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Kaymakamlığımız, belediyemiz, kamu kurum kuruluşlarımız, milliyetimiz sizlerle hep birlikte daha güzel etkinliklere vesile oluruz. Bu güzel etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Kıymetli katılımcılara ayaklarınıza sağlık diyorum. Bir sonraki güzel programı merakla bekliyor. Hepinize hürmetler sunuyorum.
Buluşmamıza, bir araya gelmemize vesile olan Gelemiç Köyü hayrı noktasında emeği geçen dernek başkanıma, muhtarıma, kooperatif başkanıma, buraya katılmak suretiyle değer katan siz değerli bugüne kadar gelen ecdadımızın şükür anlamında hasat mevsiminde bağ bozumundan sonra Cenab-ı Hakk'a şükrü temsil eden bu hayır cemiyetini kul olarak anmak demek şükretmek.
عما يصفون ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.